Sayın Saraç'ın da konuyla ilgili bir yorumlarını alalım. Daha sonra tekrar devam edelim. Sayın Saraç, aslında Özlem Zengin birkaç gün sonra da ya çıplak arama 60 yıldan beri var diye bir de kendi açısından bir düzeltme yoluna da gitti diyebiliriz. Ama tabii o kabul edilir bir cümle değil. Fakat ben burada siyasetin asıl amacının bu ülkede sorunları dile getiren, asıl ülkenin yaşadığı, halkın yaşadığı sorunu hangi açıdan, nereden olursa olsun dile getirenlere bir yaftalama, bir etiketleme anlayışı var. Özlem Zengin'in de bu psikolojiyle hareket ettiğini düşünenler de var. Siz ne diyeceksiniz efendim?
Ya şimdi tabii işin tek boyutu yok gerçekten. Birkaç boyutu var. Bunların en önemlisi şu. Bir bu zihniyet meselesi. Yani Özlem Zengin'in kadınlarla ilgili, çıplak aramayla ilgili söylediği kadın olmasının da getirdiği bir tepkiyi beraberinde getirdi. Ama siyasal İslamcılar kadına zaten eşit bakmıyorlar. Kadına eşit bakmadıkları gibi sorunun diğer boyutu da şu. Kendilerini her alanda belirleyici ve egemen gördükleri için kendileri gibi düşünmeyen, süreci eleştiren, süreçle ilgili farklı yorum getirenlere de tavır alıyorlar.
Hı hı.
Burada bir iç içe geçmişlik var. Zihniyet meselesinde Özlem Zengin'in kadın olması, hele bir de avukat olması bu anlamıyla da bu söylemlerinin elle tutulur bir yanının olmadığını gösteriyor gerçekten. Burada yani kadınlara yönelik, bir kadının kadınlara yönelik bir aşağılamasından bahsetmek mümkün. Çünkü orada da kalmadı. Daha sonra kendisi kadınların bir kısmının kamuoyu yaratmak için bilerek hamile kaldığı ve cezaevine girdiğini bile söyledi. Yani
Bu kadar da işi daha da boyutlandırdı.
iş gerçekten çığırından çıktı. Şimdi burada bir zihniyet var. O zihniyetin altını belki bir iki noktayla da çizmek lazım. Yani siyasal İslamcılar kadını zaten eşit görmüyorlar. Yani hatırlatmakta yarar var. Yani klasik ifade vardır ya, balık baştan kokar diye. Erdoğan'ın kadınlarla ilgili söyledikleri halen hafızalarımızda. Yani sonuçta ben zaten kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen kimdi? Ülkenin Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Evet.
Yani yine hatırlatmakta yarar var. Halk evlerinin yöneticilerinden bir arkadaşımıza bir tane kız mıdır kadın mıdır bilmem diyen birisi ve burada Özlem Zengin'i de etkileyen diğer faktör şu. Kadına şiddeti abartıyorlar diye bir yaklaşım var.
Şu doğru, Türkiye'de kadına yönelik şiddet aslında hep vardı ve katmerli vardı. Eşitsizlikten de kaynaklanan nedenlerle birlikte. Özlem Zengin'in 60 yıldır bu vardı, çıplak arama vardı tespiti de yalan değil, doğru. Çünkü Türkiye'de özellikle darbeler sonrası 12 Mart, 12 Eylül, hele 12 Eylül, son 12 Eylül darbesi sonrası kadınlar başta olmak üzere herkesin çıplak aramadan geçtiği ve bunun bir geleneğe dönüştüğünü hepimiz biliyoruz. Yani bu anlamıyla aslında böyle bir gerçeklik var. Fark şuradan, bu ülkede darbeler ve baskılara maruz kalanlar hep daha solda duran insanlar oldu. Hep gerçekten Türkiye'de o anlamıyla eşit yurttaş olarak temsil edilemeyen solcular oldu, sekülerler oldu, Aleviler oldu, Kürtler oldu. Bunlara yönelik uygulama yaşandı. Şimdi 12 Eylül'den bu yana İslamcılar kendilerini sürekli mağdur olarak gösteriyorlar ama bütün mağduriyetleri 28 Şubat'la ilgili yaşanan bir takım gelişmeler. Şimdi darbeden kim esas itibariyle hedef gösterildi? Çıplak aramaya maruz kalanlar da onlardı. Şimdi bir boyutu bu. Diğer boyutu şu, esas bence tartışılması gereken diğer boyut bir zihniyet meselesi. AKP 19 yıllık iktidarı sonrasında her şeyi ben bilirim diyor. Yani benim belirlediğim çerçevedeki bütün söylemler külliyen yalandır. Benim belirlediğim çerçeve dışında siz asla bir yorum yapamazsınız. İş öyle bir noktaya geldi ki farklı düşünene, bakışı farklı olana, soru sorana, sorgulayana, itiraz edene, hele hele bir de sistemi sorgulayanlara yönelik çok ciddi bir biçimde AKP sertleşmiş durumda. Özlem Zengin bu işin bir parçası. Yani o yüzden de çok özne yapılarak konuşulması gereken bir isim değil. Yani kuşkusuz partinin grup sözcülerinden bir tanesi ama bu yaklaşım Erdoğan'dan başlayarak Cumhur İttifakı'nı ve şu anda ülkeyi yönetenlerin neredeyse tamamını kapsayan bir duruma gelmiş. Ve bu dil öyle bir şeye dönüştü ki gerçekten farklı söyleyen düşmanlaştırılmış durumda. Farklı söyleyen şeytanlaştırılıyor. Farklı söyleyen hedefe konuluyor ve bu iktidarın aslında bir biçimde sıkışmışlığını da çok net bir biçimde gösteriyor. Yani şimdi Erdoğan'ın birkaç gündür, yani dili zaten gerçekten sertleşmişti ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik söyledikleri şeyler yenilir yutulur işler değil. Televizyonlardaki bir takım tartışmalar, HDP'ye yönelik, HDP seçmenine yönelik söylemler yenilir yutulur cinsten değil. Normal olarak baktığımızda yani bunların tümünde ortak özellikle çok ciddi bir biçimde nefret suçu işleniyor. Yani ben bugün Gazete Pencere'de yazdığım yazıda da öyle bitirdim. Eğer Türkiye'de hukuk normal işliyor olsaydı, gerçekten üstünlerin hukuku ya da iktidarın güdümünde bir hukuk, bir siyasi iktidarın belirlediği bir hukuk olmasa, üstünlerin hukuku yerine hukukun üstünlüğü olsaydı, bugün bizim ülkemizde Cumhurbaşkanı başta olmak üzere Bu dili kullananların tümüyle ilgili nefret suçu işliyor diye haklarında dava açılıyor olması gerekiyordu. Bu son derece tehlikeli bir dil ama bu dil gerçekten otoriterleşen, iktidarı tekleşen, oligarşik yapıları güçlendiren sistemlerde kaçınılmaz öne çıkmış dil. Yani bu dil Türkiye'ye özgü değil gerçekten. Bütün otoriterleşen, tekleşen, tek elden yönetilmeye çalışılan bütün sistemlerde benzer dillerin kullandığını görüyoruz. Bu son derece tehlikeli, üzerine gidilmesi gereken bir şey. Çünkü iş öyle bir noktaya geldi ki eminim siz de takip ediyorsunuz. YolTV izleyicileri de bunu ciddi bir biçimde takip ediyordur. Ya şimdi inanılmaz boyutlara ulaştı iş gerçekten. Yani diyelim ki Türkiye'de siyasi mizah deyince akla gelen yaşayan aktörler kimler? Hemen bir çırpıda şöyle kafamızı kısaca yorduğumuzda Metin Akpınar ve Müjdat Gezen'i düşünürüz. Hoş, Türkiye'de siyasi mizah öldü. Niye öldü? Bu deminki yaklaşımdan dolayı. Yani farklı düşünen, eleştiren, sorgulayan yaklaşımı külliyen reddeden bir anlayış var. Şimdi siz Metin Akpınar'ı, Müjdat Gezen'i cezalandırmak istiyorsunuz. Niye? Cumhurbaşkanı'na hakaretten.